Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Fiat Stilo aracın airbag beynine program atacağız. Eski airbag, airbag kartımız, beynimiz arızalıymış arkadaşlar. Sökülmüş. Yerine yeni airbag beyni takılıyor. Arıza kodumuz bu şekilde mevcut. Bu arızalar, bu arızalar silinmiyor arkadaşlar. Önceki airbag beyni programa arıza kodları işlenmiş. Biz de bu e, airbag beynine arıza kodlarını silip yeni programını atacağız. Ee, başka arızaları varsa onları da gidereceğiz. Termostat arızamız varmış. Onu da gidereceğiz ve e, bu şekilde aracımızın tamiratını yapacağız. Evet arkadaşlar, airbag beynini söküyoruz. Airbag beynimiz stilolarda aşağıda. Airbag beynini söküp daha sonra da işlemcisindeki bilgileri okuyacağız. Evet arkadaşlar, airbag beynini söktük. Şimdi içini açıp işlemcisini okuyacağız ve programını atacağız. Airbag beyni buradan söktük arkadaşlar. Şimdi programını atacağız. Airbag E P ROM'unu programladık arkadaşlar. Şimdi geri karta yükleyeceğiz. Daha sonra da e, aracımıza montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, arızalı airbag beynimizin programlamasını yaptık. E, aracımızı çalıştırıyorum. Airbag lambamız yanıyordu. Şimdi söndü. Burada arıza kaydımıza bakalım. Yaptığımız işlemi özetleyecek olursak arkadaşlar, aracımızın orijinal airbag beyni arızalanıyor. Elektronik arızası var. Daha sonra ikinci el airbag beyni alınıyor. Alınan airbag beyni ise daha önce bir e, kaza olan araçtan gelmiş. Dolayısıyla da içinde de e, çarpma kodları var, arıza kodları var. Onların programlamasını yaptık ve arıza kodlarını sildik. Şimdi airbag beynimize bağlanacağız. İçinde herhangi bir arıza varsa sileceğiz. Evet, beynimize bağlandık. Herhangi bir arıza var mı bakıyoruz. Arıza kodumuz yok. Hafızasında olan, yani E P ROM'unda olan hafıza kodlarını sildik ve e, airbag arızamızı da bu şekilde gidermiş olduk. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.